Evet, bir de Yol İş Sendikası'nı bir anlatalım.
Ee, evet, sendikayı bir anlatalım.
Evet. Şimdi Yol İş Sendikası Türkiye'deki Türk İş'e bağlı konfederasyonların içerisindedir. Büyük bir sendikadır. Güçlü bir sendikadır. Gücünü çalışan işçilerinden almaktadır. Yol İş Sendikası Türkiye'deki inşaat iş kolundaki örgütlü tek sendikadır. Türkiye'de başka diğer federasyonlarda BİSK'te, Hak İş'te inşaat iş koluyla ilgili örgütlü bir başka sendika yoktur. Yol İş Sendikası Karayolları Genel Müdürlüğü'nde, eski ismi Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü dediğimiz, şimdiki ismi ise İl Özel İdarelerindeki genel sekreterliklerinde, İşçilik ve Çevre Bakanlığı olan iş yerlerinde, D L H'da, vakıflarda, özel sektördeki baraj, metro, tünel, inşaat iş kollarındaki, inşaat iş kolunda faaliyet gösteren tüm yerlerde örgütlü tek bir sendikadır. Sendikamız bugüne kadar hem Türkiye Sendikacılık Hareketi'nin içerisinde ciddi roller üstlenmiştir. Eski Genel Başkanımız Bayram Meral, Türkiye Yol İş Sendikası'nın Genel Başkanlığı ile birlikte Türk İş'in Genel Başkanlığı'nı yapmıştır. Türkiye'deki ciddi işçi eylemlerinin altına imzasını atan bir sendikadır. Türkiye'de emekten yana, emeğin ve emekçinin sosyal kazanımlarından yana bugüne kadar elinden gelen tüm çalışmaları yapan bence ciddi sendikalardan önde gelendir.
Evet.
O yüzden Yol İş Sendikası'nın inşaat iş kolunda bu ana çalışmaların, çalışanların özlük haklarının, sosyal haklarının, ekonomik haklarının gelmesinde ciddi katkısı olan bence Türkiye'deki ciddi sendikalardan ve büyük sendikaların başında gelir. O yüzden Yol İş Sendikası'nın üyesi olmak bir ayrıcalıktır diye düşünüyorum.
Evet.
Ben de temsil ettiğim işçi arkadaşlarımın ve şube başkanı olarak bir Yol İş Sendikası şube başkanı olmaktan cidden gurur duyuyorum.
Evet. Sayın Başkan, biz bu arada bir ahde vefa olsun diyelim.
Evet.
Ee, ebediyeti intikal etmiş.
Evet.
Ee, başta e, Türk İş'in o büyük e, başkanı rahmetli Seyfi Demirsoy olmak üzere tüm ebediyeti intikal eden e, değerli sendikacı abilerimiz, arkadaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet dileyelim.
Evet. Büyüklerimize.
Gerçekten o zaman e, yani şimdiki arkadaşlar alınmasınlar, kimseyi incitmek için söylemiyorum ama deve dişi gibi sendikacılar vardı.
Kesinlikle tabii. Evet.
Mesela e, Halit Mısırlıoğlu yol işin başında, e, efendime söyleyeyim, yani Recai Bey vardı yol işte, efendim işte e, Harbiş'te Kenan Durukan, efendim Tek Gıda'da İbrahim Denizcier rahmetli e, gibi hakikaten e, Türk sendikacılık tarihinin o zorlu dönemlerinde e, çok büyük hizmetleri olan abilerimiz var.
Evet. Recai Emre'miz vardı bizim. Allah rahmet eylesin. Evet. Evet. Evet.
Onlara e, Allah'tan rahmet dileyelim.
Rahmet dileyelim.
Şimdiki arkadaşlarımıza da e, Allah kolaylık versin.
Allah kolaylık versin diyelim.
E, sizinle içeride sohbet ederken de söyledim. Biz gerçekten çok zor şartlarda sendikacılık yaptık falan filan, imkansızlıklar içerisinde telefon yok, efendim at yok, araba yok, işte e, iş yerlerinde sıkıntılar var falan diyoruz ama şimdi sizin işiniz çok daha zor.
<laughs> Zor.
Çünkü bizim dönemimizde açık ve net söylüyorum, Ben e, ilk defa e, yetmiş dört yılında sendika başkanlığı görevine geldim. yirmi altı yaşındaydım. E, Kütahya Tesis Sendikası'nın başkanı olduğumda, o zaman Federatif Sendika'yla çalışıyorduk. Bugünkünden çok daha demokratik bir ortam vardı.
Evet.
Yani adam gibi sözleşme yetkini aldığında mücadeleni yapabiliyordun. Sözleşmende e, istediğin hükümleri alamadığında grevini adam gibi yapabiliyordun. E, eylemini yapabiliyordun ve karşındaki insanlar e, seni anlayabiliyorlardı. E, maalesef artık günümüzde e, yok. E, pek çok kurum ve kuruluş gibi sendikalarda yavaş yavaş tecriden tasfiye edilmeye başlıyor. Buradan bir geçiş yapmak istiyorum. Hele hele Türkiye'de taşeronlaşma başladığı andan itibaren e, bir köle ticareti adeta e, gündeme geldi ve taşeronlar muhalefetiyle de sendikasızlaştırma.
Evet.
Yani sözde anayasada, sözde kanunlarda <coughs> işte e, çalışanların sendikalaşma hakkı hiçbir şekilde engellenemez. İşveren buna engel olamaz. Olursa şöyle döveriz falan filan. Hadi canım sen de ya. Hadi canım. Yani bugün asgari ücret. Hani nerede? Kim alıyor asgari ücreti? O yok sayılan asgari ücreti kim alıyor?
Evet.
Bugün birçok özel sektörde işte o gelmek istediğimiz, yani karayollarında getirmek istedikleri nokta e, asgari ücret olarak parası bankaya yatırılıyor.
Yani nokta, evet.
E, atıyorum yedi yüz lira yatırılıyorsa e, iki yüz lirası geri alınıyor.
yüz iki yüz lirasının gerisini elden topluyorlar. Evet.
Zaten kartlarını da eline vermiyorlar. Onun adına çekiyorlar parayı, yedi yüz lira çekmiş gibi beş yüz lirasını ona veriyorlar. Yani e, bunları ben bir yerde de özellikle söylüyorum. Bunları ihbar olarak kabul etsinler. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu, e, Bölge Çalışma Müdürlükleri, iş müfettişlikleri, hatta hukuki meseledir bu, savcılar. Bunları ihbar olarak kabul etsinler. Lütfen incelesinler. Yani Allah rızası için bu gariban insanların, çalışan insanların hak ve hukukunun korunmasında adam gibi görev yapsınlar diyorum ve bu taşeronlaşma ile ilgili e, sizin bir görüşünüzü alalım.
Evet. Çok. Bakanın, evet. Evet. Hı hı.
Ne halde taşeronlaşma, ne olacak bu işin sonu?
Evet. Evet. Anlatayım. Şimdi öncelikle söylediklerinize tabii ki başından sonuna kadar katılıyorum. Çok doğru şeylerden bahsediyorsunuz ama işte burada görev e, gene bizim halkımıza düşüyor. Şimdi e, benim ricam, şimdi vatandaşlarımızdan hem bizleri hem hükümet edenleri dinlerken Ne bize ne de onlara. Hiç kimse inanmayabilirler. Bunun çok önemi yok. Ama onlar bir şey söylüyor, biz de bir şey söyleyeceğiz. Kendileri de şu anda Türkiye'de hem teknoloji ilerledi, hem kanunlara ulaşmak kolay. İnternet üzerine her şeye, yasaya ulaşmak kolay. Bu kafasında soru işareti olan arkadaşlar bizim anlattıklarımızdan sonra lütfen buralara girsinler, bir baksınlar. Kim doğru söylüyor? Şimdi Sayın Bakan Bursa'dan, ben şubem Bursa'da olduğu için Çalışma Bakanımız eski Bursa Milletvekili. İki dönem Bursa'dan milletvekili seçildi, bakanlık yaptı. Bu dönem Urfa'dan milletvekili oldu. Çalışma Bakanı olarak ikinci kez göreve geldi. Hem Bursa basınından hem de ulusal basından takip ediyoruz kendisini. Çünkü bizim de işimizin bir kısmıdır Çalışma Bakanımız. Şimdi Çalışma Bakanı diyor ki her on günde on beş günde bir böyle bir haber veriyor. Hatta geçen gün gene verdi. İşte taşeron işçilerine müjde. Şu hak, şu hak, şu hak gelecek diyor. on beş gün sonra geçiyor. Aynı habere bir başka versiyondan veriyor. İşte e, konuyu taraflarıyla görüşeceğiz diyor. Yasa hazırlayacağız diyor. Habire müjde veriyor. Ama etrafında dolandığı şey taşeron işçisine kıdem tazminat hakkı geliyor diyor, izin hakkı geliyor diyor, sendika hakkı geliyor diyor, promosyon hakları geliyor diyor. Bunlarla ilgili düzenleme yapıyoruz, yasa çıkartıyoruz. İşte bir sürü şey söylüyor. Ama bakın ben de buradan iddia ediyorum. Biraz sonra kanun maddeleriyle söyleyeceğim. Bu Çalışma Bakanı bu söyledikleri şeyi halka aldatıyor ve yalan söylüyor.